Herkes beşinci yıl dönümünü kutlamaya çalışıyor. Niye bunların beşinci yıl dönümü insanları ilgilendiriyor hiçbir fikrim yok. Leyla birdenbire içeri giriyor. Orada kızının doğum günü kaydı varmış. Onu açıyor. Sonra Alper kılıklı Kaan geliyor. Yapma şunu, izleme, yeter artık falan diye orada bir kavgaya tutuşuyorlar. Neymiş? Bunların aslında bir kızı varmış. Bir zaman ölmüş işte. Bunlar da bunun acısını çekiyorlarmış. Ve o öldükten sonra bunların evliliği herhalde bitmiş yani. Alper uzaklaşmış. Leyla ölmüş. Kadın sürekli kızını hala yaşıyormuşçasına davranıyormuş. Kabullenemiyormuş. İşte kabullensin diye bunu mezarlığa götürmeye çalışıyor. <laughs> beşinci yıl dönümü kutlamasını orada bırakarak. Sen kızımızı unuttun, hayır sen kızımızı unuttun derken Leyla diyor ki beni sığınağına götür. O Alper de diyor tamam ben Firuze'yi götürecek sanıyorum ama başka bir evde kalıyormuş, oraya götürüyor. Sonra bir gece orada kalıyorlar. Yani Alper zaten orada yaşıyor da Leyla da orada kalıyor. Tabii Kaan bunu evine getirdiği gerizekalı gibi. Masanın ortasında Firuze'nin resmi. <gasps> Ve bunu saklamaya çalışıyor ama saklarken diyor ki kendi kendine Leyla'nın kolay bulabileceği bir yere koymalıyım ki çip batırayım. Çekmecenin ilk gözüne koyuyor. Sonra bunlar uyuyor. Ama ayrı ayrı uyuyorlar. Sonra Leyla'nın uykusu tutmayınca koltuğa gidip Alper'in yanına kıvrılıveriyor. Alper de tabii top atlası uyanmayacak bir tip olduğu için koynuna bir tane kadının girdiğini duymuyor, anlamıyor. Leyla sabah erken de uyandığında birdenbire düşünüyor ki Alper buna dün mezarlığa giderken kavga ettiklerinde hayat devam ediyor tarzımsı bir şey söylemişti. Kadın diyor ki hayat devam ediyorsa bu ancak bir kadın olabilir. Kesin bir kadın var diye bütün ev şey yapmaya çalışıyor. Ama ben de nedense çekmeceye yöneliveriyor ve çekmecenin de direkt ilk çekmecesini açıveriyor ve <gasps> ve orada Firuze'nin resmini görüyor ve şok oluyor. Tabii hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranıyor, kahvaltılar hazırlıyor falan. Sonra Kaan Firuze ile otobüs durağında buluşmak üzere çıktığında Leyla da bunu takip ediyor ve Firuze'yi orada görüyor. Sonra Firuze'yi takip etmeye başlıyor. Firuze ile arkadaşının konuşmalarında bir yere gideceklermiş, seminer varmış falan fistan. Leyla da orada konuşmacıymış. Ne tesadüf. Ya tesadüf mü, Leyla bilerek mi ayarladı bilmiyorum orasını. Sonra Firuze ile sabah buluşmalarından sonra Alper şirkete gidiyor. Şirketine. Orada gerçekten de kendi şirketinin patronu olduğunu öğreniyoruz. Bir komiser geliyor. Bir tane adamı gösteriyor. Bu adamı tanıyor musunuz? En son sizin otoparkınıza girerken gördük diyor. Sonra bir flashback'le görüyoruz ki o adam geçen gece
Ben orayı size satmak istemiyorum, bu yaptığınız
diyen adam vardı ya. İşte o adam olduğunu öğreniyoruz. Ve bir bakıyoruz aslında o adamı Alper öldürmemiş. Taner sıkmış. Neyse Alper tanımıyorum diyor. Okey diyor, gidiyor. Sonra annesi geliyor, Zeynep denen kadın. Diyor ki senin ağzına şey yapayım. Senin alacağın kararları. Oradan on yıl öncesine gidiyoruz galiba. on yıl öncesinde Zeynep denen kadın Taner'e gelmiş. Demiş ki biz bir bok yedik ailecek. Yasal yollardan düzelemiyoruz. Bana yardım et. Taner diyor neden? O da diyor ki senin kardeşinle benim oğlan çok seviyor birbirlerini. Bize bir şey olursa senin kız da üzülür diyor. O da haklısın diyor. Sonra Zeynep diyor ki bana yardım et, istediğin her şeyi yaparım. O da vallahi mı diyor, vallahi diyor. <laughs> Sonra bu Taner bunların ağzını on yıl boyunca. Yani hepsi Taner'den nefret ediyor. Alper diyor senin soyadını da seni de. Kadın soyadı için adları lekelenmesin diye Taner'den yardım istemiş. Taner de bunların ağzını Bayağı bir kullanmış bunları. Feryat hala aşık değil. Mehmet Firuze'ye aşkını ilan ediyor ama hala arkadaşlar Firuze çok üzgün. Leyla bu Firuze'nin bulunduğu yerde konuşma yaptı ya. Firuze tam da orada iş aradığını söyledi bir kadına ve Leyla bunu duydu. Bir şekilde bu kızın kendi şirketlerine iş görüşmesine gelmesini sağladı. Ama her şey tesadüfmüş gibi davranıyor. Firuze bir şeyler anlatıyor. Sonra diyor ki bak bu benim kocam deyip kocasıyla olan fotoğraflarını gösteriyor. Çocuklarını, mocuklarını falan. Ve aslında orada bölüm bitiyor, bu kadar. Orada Firuze Alper'in aslında Kaan olduğunu, üstüne üstlük Leyla ile evli olduğunu ve onun da aşıp çocukları olduğunu öğreniyor. Ve orada şok içindeyken bölüm bitiyor.